Allah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya Muhammed Ali, neden buraya alıyorsun?
Bana sen alsaydın.
Bugün Bakery Simulator oynuyoruz.
Al şöyle sepete. Al şöyle sepete.
Arkadaşlar bu şeyle aynı. İsmi neydi?
Çamaşır kabı.
Yani çamaşır, yani Laundry Simulator'la aynı.
Eşyaları kaldıralım, götürelim. Bunları nereye götüreceğiz?
Arkadaşlar
Bir soru. Bunları nereye götüreceğiz?
bunda böyle şeyler var. En güçlüsü ne kadarmış? Buymuş arkadaşlar.
En güçlüsü derken.
2004 yok 246.422 parayla alınabiliyor. Arabalar arkadaşlar bundan gidiyoruz.
Müşteriler sonra dedi. Aa,
Şimdi bundan gitmek için 89 para vermek lazımmış. Bundan da
sen bir benim ekmeğime baksana.
en güçlüsü ama yine
Askere şeyler ala ala ekmek.
bunda bu. Arkadaşlar en güçlüsü. Neyse buradan çıkalım. Hemen fırınımıza gidelim. Arkadaşlar buradan fırınımıza malzeme alıyoruz. Alamadım.
Abi benim dükkanıma baksana ne var?
Arkadaşlar şimdi bu malzemeleri fırına atacağız. Buradan kurabiyeyi seçtim. Bu pişiyor şimdi arkadaşlar. Bu piştikten sonra buraya koyacağız arkadaşlar onu.
Abi.
Sonra da birisi gelecek ve bizden alacak onu. Mama senden aldılar mı?
Hayır.
Satılmadı mı turtaların?
Bak. Gördün mü? Bunlar nasıl oluyor ya?
Bak fırınına git. Fırını düzenle de. Direkt yürüyerek de gidebilir ama ben ona üşeniyorum. Sen de yapmak istersen benim yaptığım gibi yapabilirsin.
Dur bir dakika. Bunlar.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar daha demin bir şey oldu. Size ses gelmesin diye videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar böyle şeyler alabiliyorsunuz. Şimdi tekrardan bir tane daha yapalım.
En fazla kaleme koyacağım.
Arkadaşlar böyle tek malzemeyle de yapabiliyorsunuz.
Ay çiçekli.
Bir sürü malzemeyle de yapabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Arkadaşlar sonraki sayfa falan var.
Allah
5. seviye oldu mu başka şeyler yapabiliyoruz.
Şöyle işte ben dans ediyorum.
Buradan satılıyor arkadaşlar bizim yaptığımız şeyler.
Şurada beyaz istiyorum. Öyle. Kış ya. Bye.
Bana şunu versene ya. Bir tanesini. Şu kırmızılardan bir tanesini.
Oğlum ben de söyledim diyor.
Yok mu dedi.
Ne çiçekli?
Arkadaşlar telefona şarjda bakacağım için video çok yavaş olabilir. Mamdi çekil. Telefonu şarja takacağım.
Hi. Akma. Akma ya.
Ayağını çek.
Seni tutuyor.
Arkadaşlar şarja taktım mı çok ses gelebilir, özür dilerim.
Ben lan.
Hı.
Sadece bu var lan sende.
Yo.
Bir de o. Bende 3 tane var.
Ben bir tane daha yaptım da satıldı hemen.
Ne?
Havada kapıldı.
Gel vatandaş gel. Çiçekli çiçekli pastalar bak. Oho ben 3 tane çiçekli yaptım. Gidiyorum ben. Gel beni bir yere götürüyor. Aa, yardım et. Shop.
Ben buradan bir şey alamıyorum. İnşallah alabilirim diye geldim de alamıyormuşum.
Ben 60 binlik istiyorum ya. Valla. Pet ne kadar?
Arkadaşlar ikinci seviyeye ulaştım.
Gel bence pet açma.
Arkadaşlar sen pet mi açtın?
Açmadım. Açma zaten. Açmadım.
Kaça veriliyor ki petler?
100 zümrüt.
Arkadaşlar mesela sadece sütten de yapabiliyorsunuz.
Süt
Tatlı. Sadece sütleri dizdim tepeye doğru Muhammed Ali, baksana. Sütten başka bir şey yok sende. Arkadaşlar bunları yine koydum mu turta falan yapılabiliyor.
Yeşil süt. Yeşil süt. Sarı süt. Yeşil süt. Bir de şuradan şunu alsak.
Arkadaşlar bunlar nasıl satılacak ya?
Gel geldim saniye gördün mü?
Hiç satılmıyor.
Gel vatandaş gel. Taze taze yeni süt alıyoruz.
Arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz şeylerinizi.
Sadece biraz söndü o kadar. Bunlar yok da yeni bir tane bir şey isterseniz onu vereyim.
Muhammed susar mısın? Lütfen sessiz söyle. Ne söylüyorsan.
Gel vatandaş gel.
Arkadaşlar burası çok güzel. Mesela şuradan bana 5 tane verse dünyanın en mutlu kişisi alırım.
Orada abi bura benim yatağım. Orada abi bura benim yatağım bundan sonra.
Aa, arkadaşlar hepsini satın aldılar.
Beni niye almadılar? Gel bak.
Valla 3 kişi geldi. 3'ünü de aldı gitti.
Teşekkürler. Ben de
Şimdi petin en ucuzu 100 mü?
hepsi. Oley bir tane fırın almaya gidiyorum.
Arkadaşlar bir paradan dolayı şey alamadım. Yeni bir tane ocak alamadım.
Ben aldım. Ben aldım, ben aldım. Sarılıklar, sarı olanından aldım.
İkincisinden mi aldın?
Hı hı. Normalde öbüründen de alırdım onları biriktirip de ben de bundan alayım.
Muhammed ne oldu? Oraya geçmen sana bir avantaj sağladı mı?
Nereye geçmem.
Oraya. Yoksa dezavantaj mı sağladı?
Dezavantaj ne?
Yani şey. Hani sen şey yapıyorsun ya. Oraya mesela adamlar geç geliyor ama ilk geldiklerinde direkt benimkine yönelebiliyorlar. Ama seninkine yönelemiyorlar.
E bu ne ya? O benim suçum mu?
Ben de diyorum niye orası boş?
Oo, ben sadece kavanoz aldım.
Aa, kalp şeklinde çilekli bir şey yaptım.
Ben ondan çok yaptım. Ondan ilk defa mı yaptım?
He.
Benim hepsi zaten o.
Sen malzemeleri hep aynısından mı alıyorsun?
Yok.
Ben malzemeleri farklı farklı alıyorum da. Hepsini yapayım da satılsın bir anda. Dur, ben hemen bir alışverişe ışınlanayım.
Hemen şuradan.
Neyse bunun aynısından bir tane daha alayım. Araba alırsam bir tane de araba alayım.
Üçüncü seviye oldu.
Yok 89'muş.
Sen hayırdır?
Benimki mi öyle?
Aa, kalpli kalpli kalpli. Çilekli kalpli. Çilek kalpli.
Arkadaşlar artık 2 tane fırınım var.
Daha yeni mi?
Sana ne ya? İstersem şimdi alırım. İstersem sonra alırım.
Artık kalpli kalpli açıyorum. Sen kaçıncı seviyesin? Lan
2.
ben 3.
Ben de 3 olacağım.
O 4 tane yaptım bile.
Valla benim şu anda 3 tane şeyim var. 2 tane şeyli çiçek şeklinde, bir tane de kalpli.
Ben iki tane çilekli, bir tane kalpli, bir tane de garip bir tane var. Oh, üç tane. Üç tane çiçekli.
Ama valla değişik değişik malzemelerden şey yapıyoruz.
Uzaylı istilası geliyor.
Uzaylı istilası derken ne olacak ki?
Bilmiyorum.
Ben sanki biliyorum. Ver bana bunları.
Uzaylı istilası. Uzaylılardan korunmamız gerekiyor sanırım.
Uzaylılara şey yiyecek içecek bir şeyler vermen lazım.
Ha.
Aa, dur şuradan malzeme al hemen al. Ben de hemen şey kek pişiriyordum ha. Yeni taptaze.
Beni de götür. Level 4 oldu.
Gitmiyor değil mi?
Evet.
70 param oldu lan.
104. 114. Yeter ya. Ben getiremem.
Bak üstünde eşya aldın mı şey yavaşlıyorsun ha. Fark ettin mi onu?
Evet, onlara bir tane peynir vereyim mi?
Bak benim eşyalarımı alıyorlar hemen.
Bana geldiler. Müşteriler bana doğru gitti.
Bana doğru da gittiler.
Bize peynir getirdi. Yersiniz. Uzaylılara peynir veren ilk kişi benim.
Bir dakika, uzaylılara kek vereceğim.
Kek mi? Kek verebilir misin ki? Uzaylılar beni de alsanız.
Aa yanmış. Dark diye, siyah diye.
Yo, yanmamış. O yanlık değil.
Ha? Muhammed Ali elmas veriyor.
Ne verirsek.
Kek filan.
Duran durur. Gitme.
Şu. Gitme. Gitme, kal burada.
Gitme, merak etme.
Sen niye gitme diye bağırıyorsun o zaman, gerizekalı mısın?
Gidecek sandım.
İnşallah sonsuza kadar orada durur. Amin.
Sonra müşteriler korkar.
Ne olacak, boş ver.
Hı.
Aa gitti.
Hayır. Onlar için kek hazırlamıştım.
Hayır.
Hangi adam çağırdıysa 99 lira vermiş. Şey 99 Robux vermiş. Ne kadar para ettiğini bilmiyorum ama 99 Robux. İsteyen baksın. Ama çok eğlenceliydi ha.
Hı.
Sen kaçıncı seviyesin?
4 oldum.
Daha yeni mi?
Hayır. O uzaylılar yüzünden.
Ben de 4'tüm şimdi, daha yeni oldum.
5 olacağım ben yakında. Esma.
Mamde uzaylılar yüzünden 166 param oldu. Ben o kadar paramın olmasını istemiyordum, oldu ama.
Ben fırın düzenlemeye gideyim.
Aa, aynı anda geldi kapına.
89, 289, 89'u alsam yeter mi?
Mamde bir tane yanımda benim bir tane abla var ya. Onunki altılıkmış.
Benim yanımda da var. Hani benim yanımdaki abla var ya, onunki altılık.
Öbürü normal bizim elimizde olan dörtlüklerden. Dur şunu alayım.
Da.
Bir tane araba alayım hemen.
Ben araba aldım. Ama gelmedi. Hala dörtler dörtler alıyor.
Taka bastın mı?
Hayır.
Ona bir bas dene öyle.
Tak derken tak nerede? Ay şuna. Arabalar.
Vallahi Muhammed Ali bir tane araba aldım. İkinci arabayı aldım.
Çıktı. Şimdi tekrar.
Üstüne iki tane fırın aldım.
Bende bir tane sarılı bir tane de kırmızılı var.
Neyden?
Fırında. 5 level 5'im. Öyle yeni tarif açıldı.
Ben level 5'e çok yaklaşığım yani. Yakında olacağım.
Aa, ben ne yaptığımı sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çok güzel bir şey yapıyor. Anneannem hep ne istiyor?
Kek.
Hayır, başka.
Ne istiyorsun?
Anneannem biz ne yapmasını istiyoruz?
Ne istiyorsun?
Donut, donut.
Donut mu yapıyorsun?
Hı?
Donut mu?
Ya 5 oldum, donut geliyor. Donut trap geliyor o kadar. Böyle donut.
Ha, ben de level 5 oldum.
Böyle donut. Yanlış söyledim. Böyle donut.
Allah bana 5 veriyor.
Aa, Nutella.
Ha.
Nutella'lı bir şey yapacağım.
Neden biliyorsun Nutella olduğunu?
Çünkü üstünde yazıyordu.
Reklam mı veriyorsun lan sen?
Şöyle şöyle.
Aynen bir tane aldım.
Ya hemen eşyalarımı alıyorlar ya.
Ay gitme lütfen lütfen. Bir tane de bu. Çilekli. Yok ya. Hepsini aldılar. Hırsızlar.
Benimkine de para verdiler, hepsini aldılar götürdüler.
Benimkisinde de bir tane de fırın aldım. <laughs> Bak abi sen bir fırına 125 lira verir miydin? Ben verdim.
Muhammed Ali düşen yıldızları topla.
Topluyorum zaten. Aa, onu ben alacağım, onu ben alacağım, onu ben alacağım. Yıldız. Yıldız.
Ya ben hiçbir tane alamadım ya.
Yıldız.
Şuna sulanmayın bari. Sen mi aldın onu da? Mami benim alacaklarımı alma.
Gel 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 gel. Bak burada var. Gel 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 hızlı.
3 zümrüt veriyor ya. Sen öbürünü al. Şunu al.
Aa, aldım. 54 zümrütüm var. Hızlı.
Benim de 49.
Oh. Aa.
Ya nasıl hızlı basıyorlar bunlar ya? Barek neler bunlar ya?
Yıldız. Yıldız. Gel yıldız. Başka yıldız yok.
Mami burada gelen müşteriler diyor.
Çünkü müşteri o saniye içinde gelecek anlamında.
Ha, o zaman benim çok fazla saniyem varmış lan.
Sen ne kadar sandın?
130 saniye diyor.
Biz şu anda videoda mıyız?
Evet.
Video ne?
Arkadaşlar video çok uzamış. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.